İlk, Türkiye'de tek Türkiye Deniz Canlıları Müzesi. Giriş ücretsiz. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nde üç yüz ton balık bulunmaktadır. Ege, Akdeniz, Marmara, Karadeniz'de bulunan tüm çeşit balıklar Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nde bulunmaktadır. İmamoğlu'nun hışmına uğradı müze. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni İmamoğlu çekemedi. Gördüğünüz gibi camekenlerin, korunaklı alanların yükseklerde olan balıklarımız şu anda yerlerde. Mühlet vermeden Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni yıktılar. Beylikdüzü Anadolu Caddesi bizim tapulu malımız. Ne dediler? Dediler ki İmamoğlu, Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin bulunduğu alanla yolu takas edeceğiz dediler. Biz de müzenin başka yerdeki hazırlığını yapamadık. Şu anda gördüğünüz gibi efendim elli senedir ücretsiz olarak halkımıza sunduğumuz balıklar şu anda yerlerde. Çok üzgünüm. Neden üzgünüm? Halkımız için üzgünüm. Öğrencilerimiz için üzgünüm. Bu değerli balıklar e, yerlerde efendim. Bugünkü Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ndeki balıkların bugünkü değeri on beş ile yirmi trilyon arasında efendim. Bu balıklar mumyalanmış. Gelecek beş bin yıl sonraya göre ayarlanmış, mumyalanmış. beş bin yıl sonra bu balıkları torunlarımızın torunları görsün, incelesin diye mumyalama işlemi yap-, yapılmıştır. Halk için üzgünüm, insanlık için üzgünüm. Devletimizden, halkımızdan bir lira kimseden para e, talep etmemişizdir. Müzenin bütün işlemleri Balıkçı Kenan tarafından yapılmıştır ve elli senedir ücretsiz olarak halkımıza sunulmaktadır. Böyle inat, sözünde durmayan, ne yaptığını bilmeyen bir İmamoğlu şu değerli ürünleri gördüğünüz gibi e, şu hale soktu. Bir inat uğruna efendim. Bu Türkiye Deniz Canlıları Müzesi Kenan'ın değildir efendim.
Türkiye Deniz Canlıları Müzesi Türk halkına, öğrencilerimize, öğretmenlerimize armağan edilmiştir. Bu zamana kadar hiçbir Allah'ın kulundan para tahsil etmemişizdir. Zaten mumyalama işlemi, mumyalama işlemi iki üç trilyon tutuyor efendim. Ee, saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, başkanımıza sesleniyorum. Bu değerli ürünlere sahip çıkalım. Kenan için değil efendim, halkımız için, denizlerimiz için bu değerli ürün yerlerde kalmasın.